Arkadaşlar merhaba, hoş geldiniz. Bugün arabanın içerisindeyiz. Neden buradayız diye soracak olursanız önemli bir işim vardı arkadaşlar. Bir yere gidiyordum. Sonra bugün aklıma Brawl Stars'ta çok güzel bir 14. gün hediyesi olduğu aklıma geldi. O yüzden ben de çektim kenara. Videoyu çekiyorum arkadaşlar. Sizin için her an her yerde video çekebiliyorum. O yüzden videoyu beğenirseniz çok mutlu olurum. Sizlerden tam tamına 10.000 like bekliyorum arkadaşlar bu videoya. Bence yaparsınız. Yapın artık. Bak kaç aydır 10 like yapamıyorsunuz. 10 like da yeter. Ayrıca abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı da unutmayın arkadaşlar. 1.3 milyona doğru ilerliyoruz. Yakında 2 milyona da gideceğiz inşallah. Arkadaşlar dediğim gibi bugün 13. ve 14. gün hediyeleri var. Ben aslında dün bir video çekmiştim 13. gün hediyesiyle alakalı. Ama videonun sesi bozuktu arkadaşlar. O yüzden ikisini de bu videoda alayım dedim. Bu arada 3 tane hesabım var. 3 tane hesabımdan da alacağız bugün bütün hediyeleri. O yüzden videoyu da sonuna kadar izlersiniz. Güzel şeyler çıkacağına inanıyorum. 14. günden efsanevi star hediyesi verecek arkadaşlar. Şu an 11. günü açıyoruz. 11. destansı yazdı abi.
Abi bravo be.
Abi direkt destansıyla başlıyoruz. Her videoya destansı.
İşte bu be. İşte kanka bak bak bak.
Bak destansıyla başlıyorum abi ya.
Berat abim. Öz abim benim.
Abi sağ ol. Arkadaşlar bu arada yaşımı çok soruyorsunuz. Yaşımı söyleyeyim mi artık ya?
Bugün değil.
Bugün söylemeyeyim.
10.000 like gelirse ertesi günkü videoda mı?
Aynen 10.000 like'a ertesi videoda yaşımı açıklayacağım arkadaşlar. Gerçek yaşımı. Destansıya basıyorum ve ne geliyor abi? 200 altın geliyor. Wow. Wow.
Wow.
12. günden bakalım ne verecek? Buradan da star hediyesi verecek diye biliyorum ben. Emin değilim ama bir bakalım abi ne geliyormuş. Hadi gel artık. Aynen 12. günden de star hediyesini veriyor. Basıyorum Ender, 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 Süper Ender. Bundan bir şey çıkmadı. Fena, fena değil.
Çıkacak ama ben inanıyorum.
Ya yan hesaplara gireceğiz zaten. Bu hesap full. Bu hesap full olduğu için bir şey çıkmıyor genel olarak. Bakın 13. 14. gün arkadaşlar renkleri altın renkte.
Bak bak.
13. günde çok güzel bir hediye veriyor. Bak bunu kesin alın. Dönüyor dönüyor dönüyor. Abi şu kostümün güzelliğine bakar mısın? Kara Melek Colt. Çok güzel. Çok güzel.
10 numara bir kostüm.
Bu arada şu anlık bedava. Hemen girip bu kostümü alın çünkü bu kostümü buradan bedavaya alamazsanız markete ya 150 taşa ya 300 taşa gelecekti. Tam emin değilim ben de.
Boşuna para vermeyin yani.
Aynen boşuna para vermeyin ve çok güzel oyuncu simgesi artı bir tane de emojisi var arkadaşlar. Girip hemen bunları alabilirsiniz. Çok güzel bir kostüm ya. Çok beğeniyorum.
Bravo.
Onu da oynayacağız şimdi abi. Havalanalım biraz. Çünkü efsanevi star hediyesi alacağız şimdi arkadaşlar.
Bravo.
Efsanevi.
Bas.
Basıyorum başkan.
Bas başkanım.
Basıyorum. Hadi krallar. Gelecek mi efsanevi?
Sanmam.
Sanmaz mısın?
<laughs> Yok.
Hadi kapatalım videoyu gidelim abi. Gelmiyor harbiden. Aa geldi. Efsanevi.
Efsanevi mi geldi?
Evet efsanevi.
Vah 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 vah.
Geçen gün sana da çıkarmıştım.
Evet harikaydı harika.
Hatırlıyorsan sahilde çıkarmıştım.
O video da süper bir video. Orada ne düştün ha keriz.
Abi hatırlatmayalım.
<laughs>
Efsaneviye basıyorum abi. Hadi bismillah. Hadi güzel bir kostüm, güzel bir kostüm, güzel bir kostüm.
Bas canımın içi bas. Bas abim.
Ne bu?
Hadi abi yıldız gücü, wow.
Yıldız gücü ön gösterim. Chester her zaman bir sonraki süper saldırısının ne olacağını bilir. Wow.
Wow. Wow, FIFA la Fiesta.
Wow. Wow. Incredible.
Amazing man.
Şimdi arkadaşlar bu hesaptan zaten bir şey beklemiyordum. O yüzden yan hesaplara geçeceğiz. Camı kapatarak Bex hesabına geçiş yapıyorum.
<laughs> Au au alakası.
Şimdi Bex hesabında ne var arkadaşlar? Oo, Bex'te hiçbir şey almamışız.
Hadi ya.
Bir dakika, ben Bex'e hiç girmemişim.
Mega kumbara mı yoksa?
Abi birinci günden itibaren bu ayrı bir video olur mu diye düşünüyorum şimdi.
Yoksa bu videonun şerefine tak tak mı?
Bu videonun şerefine tak tak herkes like'ını atıp abone oldu mu? Olduk deyin.
Olduk.
Ama yalan söylemeyin.
Olduk.
Tamamdır. O zaman açıyorum arkadaşlar.
İşte abi 5 video bir anda.
Aynen öyle arkadaşlar. Sizin için her şeyi tek videoda yapabilirim. Bu arada buradan Laz Ali efendi ol abi.
Bak.
O 4-5 dakikalık videolar ben istemiyorum. 8-9 dakika olsun abi. Açılmıyor hediye. Niye böyle yapıyor bu hesap?
Nazar, Laz'ın nazarı değdi.
Ulan Laz. Geri döndü. ybj de dönmüş abi. İşte bir geldim canlandırdım piyasayı yine. Görüyorsun değil mi?
Aynen öyle. Sakarya'ya adım atmanla birlikte herkes gaza geldi.
Öyle. Aynen öyle arkadaşlar. Bu arada spor mupor da yapıyorum. Yani yürüyemiyorum şu anda gerçekten diyorum. Çok kötü. Ayaklarım, kollarım falan filan çok ağrıyor. Bu gelmeyecek herhalde ya. Arkadaşlar oyunu kapatıp açtım. Buraya attı beni. 9. gün star hediyesi varmış. Bunu bile almamışız buradan. Bu hesaba bayağıdır girmiyorum ben ya. Hadi bakalım abi, tıklıyorum. Diğer hediye nereye gitti peki?
Fazla uzağa gitmiş olamaz.
Onu yakalayalım abi hemen. Oo, 999 taşımız varmış.
Nasıl, para mı var sende?
Para var, 999 taş var. Buradan Juice WRLD'e, meyve suyu dünyasına da Allah rahmet eylesin. Birinci günü açtık sonunda, şükürler olsun ya Rabbim. İkinci güne tıklıyorum. Buradan bir star hediyesi verecekti herhalde.
İnşallah. Hadi babacığım.
Aynen öyle. Ender Ender Süper Ender. Üçüncü günden Mico. Miko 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 Mico.
Baba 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 baba.
Düp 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 düp. <laughs> Hadi gel artık Mico.
Hadi Miko'cum ya, birazcık adam ol ya.
Kaldı böyle. Ulan Mico ya. Suikastçı bir Mico bu. Dördüncü güne tıkladığımızda buradan Mico'nun rozeti veriliyordu. Bak ezbere biliyorum abi artık.
Bravo be, işte gerçek bir professional Brawl Stars.
Vallahi. Vallahi yanlış. Yanlış çıktı. Ender. Sadece Ender çıkıyor bu oyunda abi. Sinirleniyorum. Basayım mı gaza, gideyim mi buralardan? Götüreyim mi bizi?
Bas abi, istediğin yere gidebilirsin.
Yedinci güne basıyorum.
Bas abim.
Hadi abicim ya, daha çok var. Daha efsanevi açacağız ya. Daha. Oo.
<laughs> O nasıl bir tepki ama?
<laughs> Ototune'la yaptım o oyunu.
Ha.
Benim sesimde direkt ototune var abi.
Ben Bero Fongfin.
Yüklü içinde. Yes sir. Diyorum kırmızı benzo, bir de yanında Glizzy Mac Pro, Paramix amcası Mac Pro, yeni modası. Arkadaşlar o şarkı freestyle'dı. Yeni rozetlerimizi açtık. 9. günden bir star hediyesi daha alacağız. Şimdi alıyoruz hatta arkadaşlar. Arkadaşlar.
Bu arkadaşlarım benim.
Barkadaşlarım. Yeni isminiz bu olsun size barkadaşlar mı diyeyim artık? Hamınızı yerim arkadaşlar. Barkadaşlar. Ender, Ender, Süper Ender. Ender, Ender, Süper Ender. Yeni bir şarkı yazacağım bu hakkında.
Ender, Ender.
Ender, Ender, Süper Ender.
10. günden kredi aldık.
Oh.
Bo açılmak üzere.
Bo karakteri mis bir karakter.
Bo 11, 11 ve 12'den bir star hediyesi alacağız. 13'ten yeni kostümümüzü alacağız. 14. gün gizemli abi.
Bravo.
Abi gizemli.
İyi bir şey mi? Abi bas abi.
Çok iyi bir şey.
Yıldız gücü geliyor.
Çok iyi bir şey.
Yıldız gücü geliyor.
Efsaneviye dönmedi. Karakter gelebilir.
Hadi be abi.
Bismillahirrahmanirrahim basıyorum. Geliyor mu? Yok ya.
Sorun hadi ya.
Gelmedi ya.
Şerefsiz karakter.
Ulan karaktersiz hesap. Bu arada arkadaşlar Premiere'den şeyi bilen var mı? Şimdi bu telefonun ekranı büyük ya. Ben bu telefonun altını üstünü 1280'e 720 yapmak istiyorum.
<laughs> Ya ne alaka?
<laughs> Onu yapmayı bilen varsa bana e-postadan ulaşabilir. 13. güne basıyorum şimdi.
Berat gmail.com.
O değil abi, onu niye söyledin?
Berat Ali sponsor.
Heh, berataliytsponsor@gmail.com arkadaşlar, bana oradan ulaşabilirsiniz. Ama iş için ulaşın lütfen.
Hı hı, business.
Business sadece. <laughs> 14. günden efsanevi star hediyesi.
Bas baba bas.
Bas baba bas bas, kupa bas, kupa show.
Bas bas ya.
Efsanevi çıkarmak kolay mı sandın?
Rap.
Yürek yedim, 10 kişilik takımlara daldım. Oh, ikinci efsanevisi bu videonun. Daha üçüncüsü var bu arada.
Evet, alakalı bir işte bu.
Basıyorum. Geliyor bir şey. Bir şey geliyor.
Kanka iyi gelecek ama. Ne yapacağız biz bu kadar altını?
1000 altın geldi ama ya. Abi ne harbiden yani Brawl Stars manyak mısın ya? Bak geliyor, 35 karakteri var. 35 nedir ya?
Vallahi.
Abi PUBG videosu ister misiniz bu arada arkadaşlar?
Geçtirecek bize en sonunda PUBG'yi ha.
<laughs> PUBG atmayı düşünüyorum yakında bir. İsterseniz bu ne, ünlemi var, ünlemini alalım. Tamam, bunu aldıktan sonra gerçek Berat hesabına. Aa, bu açıldı.
Başka bu.
Bu
<laughs>
www.bombabomba.com.
90 60 90 vücudum var.
<laughs> Cin mi Tera mı Mr. P mi, sen seç.
Cin.
Cin mi?
<laughs> Cin cin.
Tamam.
Tövbe estağfurullah.
Cin'i açıyorum arkadaşlar. Cin. Tamamdır. Yan hesaba geçelim. Şimdi arkadaşlar bu hesapta gördüğünüz gibi gerçek melek Colt var. Dün dediğim gibi satın alımını yani ücretsiz bir şekilde aldım onu. Videosunu çektim. Bayağı yarım saat falan çektim videoyu. Çöp oldu video.
Aynen baba.
Maalesef. Çok üzüldüm. Ama olsun, aynı videoya koyuyoruz biz de hepsini. 14. günü açıyorum arkadaşlar. Efsanevi. Abi sana tıklatmak istiyorum.
Yapabilirsin. Getir.
Hadi gel bakalım. Tıkla. Ben mi getireyim?
Bir dakika.
Ha.
Bastım.
Yıldız gücü falan geldi ya.
Bir dakika, bir daha basayım.
Yıldız gücü aynen. Yıldız gücü abi.
Hı.
İddia yok. Ne yapalım şimdi? O zaman Kara Melek Colt ile bir maça girelim mi?
Ya içinden geçelim keke.
Hadi arkadaşlar.
Bunu Brawl Stars'tan bildirim geldi bu arada.
Oha.
Hı.
Efsanevi ücretsizini senin başka videoda alırız.
Bilmem ne geldiğine bak.
Benim yüzümü tanımıyor ki. Hadi bakalım. Şimdi arkadaşlar Colt ile, gerçek Kara Melek Colt ile maçımıza girdik. Bu ne ya abi? Bildirimler geliyor. Onları kapattım. Arkadaşlar güzel. Gelişinden bellidir.
Güzel bellidir.
Abi sen niye böyle şeyler diyorsun?
Ama videolarda bunlar var artık.
Küfür mü?
Yani ben küfür eden bir YouTuber'ım.
Etmesek daha iyi değil mi aslında? Arada tabii ki de edilir. Ben de ediyorum. Mesela düştüğümde geçen küfür ettim.
Ne dedin?
Aynen.
Benim anneme mi ettin?
Yok.
Hı.
Onu kim koyduysa yere geçen düşürdü ya beni.
Hı.
Onu kim koyduysa ona ettim. Şimdi oha.
O zaman birkaç kişi koyduysa bir sürü anne mi?
Multi anne.
<laughs>
Şimdi 3 kişi kaldık. Bir tane Primo, bir tane Colt, bir de biz Colt'uz arkadaşlar. Bakalım neler olacak abi.
Aynen öyle.
Kontrol işte. Çevre kontrol ederek rakiplerimi tanıyorum.
Kesinlikle. Tak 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 tak, ulti bas, ulti bas.
Hop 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 hop. Bastım abi onu.
Hı hı.
Geliyorlar. Bu ne? Ya yapma şunu ya. Ne kadar iğrenç bir karakter bu.
Hadi abi.
El Primo'yu kestim ben.
Aynen öyle.
Birader öyle beni alabileceğini mi sanıyorsun?
El Primo.
Koyduk.
İşte adama böyle koyarlar.
Koyduk. 10 kupamızı aldık. Bu arada bak şu portaldan çıkıyor. Çok güzel abi ya.
Baba ekrana vuracağım.
Çok güzel vuruyorum zaten.
Ne kıracağım?
Bozuk telefon zaten. Yeni telefonuma geçeyim mi?
Ya bilmiyorum artık, geç yani bence de.
Arkadaşlar yılbaşı hediyelerimi açtım isimli bir video yükleyeceğim yarın. Haberiniz olsun. Çok güzel hediyeler var. Ekipten gelen, arkadaşlarımdan gelen. Yarın o videoyu kesinlikle izleyin. Yeni yılınızı da bu arada kutlarım şimdiden. İnşallah bizim senemiz olur abi.
Amin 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 de.
2024. Ben hiç öyle şey duymadım. Mesela geçen sene 2023 benim senem olacak. 2024 benim senem olacak falan.
Hiçbiri olmuyor değil mi?
Artık bunları duyamıyoruz.
Ya çünkü artık insanların umudu kalmadı.
Evet artık tükendi herkes.
Hı hı.
Ama ben diyorum 2024 benim senem olacak. Senin olacak mı?
Amin. Sanmıyorum.
Tamamdır. O zaman arkadaşlar videomuzu burada noktalayalım. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Yarınki videoda görüşmek üzere. Ekrandaki videolara da tıklayabilirsiniz. Bu arada oradan izlemeye devam edersiniz. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.